Ya sen otur ben kalkayım. Ya sen, bulut çıkınca aç. Kapat. Ha, şimdi çıkabilir.
Onları tanıyor musunuz?
Ee, sarı asker yani Romeo'nun sarı sarı e, sarı sarı as- askeri ve siyah ülke kraliçesi.
Bir şeyler planlıyorlar ama ne?
Ee, izleyelim de görelim değil mi?
Siz hiç merak etmeyin efendim.
Hiç şüphem yok.
Ay.
Anne, ben Juliet'i seviyorum ve onunla evlenmek istiyorum.
Sevgili oğlum, sen ne istersen onu alacaksın. Sonuçta sen benim veliahtımsın.
Ama beni isteyecek mi?
Ay, nasıl istemezmiş? O benim oğluma kurban olsun. Benim oğlumu ne doktorlar ne mühendisler istedi de biz vermedik.
Dur, kim var orada?
Bu da çocuk.
Hemen parolayı söyle.
Ee, şey, kemküm.
Yanlış parola. Alın bunu.
Dur benim çok akıllı yavrum. Onu ben çağırdım. Mavi ülke adına onunla bir plan yaptım.
Siz hiç merak etmeyin efendim.
Hiç ben.
Ben bir şey anlamadım ama hadi yine hayırlısı.
Anlasan şaşardım zaten. Siz de ne bekliyorsunuz bundan? Ne dedin? Yok bir şey oğlum, yok bir şey.
Ay. Yarının tiyatrocusu.
Sevgili kraliçem, ben düşündüğümde bizim kızımızın artık evlenecek yaşı geldi.
Aa bak pek doğru söyledin oğlum. Saçımın şurası mı bozulmuş ne? Yok efendim. Makyajıma bakayım. Heh tamam.
Se- <coughs> Sevgili kraliçem, ben düşündüğümde bizim kızımızın artık evlenecek yaşı geldi.
Değil.
Efendim? Ha evet evet bizim kızımız artık eğlenecek yaşa geldi. Onun için bir parti mi versek acaba? Kızım şu aynayı doğru tutsana.
Oo, oğlum ne diyor, hanımefendi ne diyor?
Anne karışma.
Aman tamam tamam.
Kızım çekil şuradan.
Emredersiniz. Ne demek bu, ne demek? Derhal aynayı getir. Emredersiniz efendim.
Kızım bir dinlesene şu oğlumu.
Anne diyorum.
Aman ona karışma buna karışma. Ben nasıl kaynanalık yapacağım o zaman? Abla.
Anne diyorum.
Aman tamam tamam. Abla.
Sen beni dinle. Sen beni dinliyor musun? Evlenmek dedim ben.
Aman be anladım canım. Evlenmek.
Ay çok şükür sonunda.
İyi ama kiminle?
Tarkan. Arkadaşlar karıştırdınız siz. O başka oyundu. Evet çok pardon.
Çok pardon.
Ben onunla evlenirim.
Benim yakışıklı oğlum onunla evlenir. Siz de kimsiniz?
Siz de kimsiniz?
Efendimiz sizi ziyarete gelmişler.
Ta siyah ülkeden.
Sizi görmek isterler efendimiz.
Ne? Siyah ülke mi?
Ben siyah ülkenin güzeller güzeli, bakımlılar bakımı kraliçesi.
Ben de siyah ülkenin yakışıklı prensi. Ne? Siyah ülke mi?
Bakalım kızımız seninle evlenmeyi isteyecek mi?
Durun!
Siz evlenemezsiniz. Çünkü siz, çünkü siz, çünkü siz. Bacanaksınız. Şaka şaka, sahneye böyle bir espriyle gireyim. Siz evlenemezsiniz çünkü, çünkü siz evleniriz, yakarız dünyayı, yakarız.
Oğlum şimdi gelmeyecektin.